Merhaba sevgili dostlar, Fiat Ulysse'nin sorunlarından bahsedelim. Fiat Ulysse, pratik ve hacimli bir monovolumen, bin dokuz yüz doksan dörtten beri üretiliyor ve Peugeot ve Citroen ile işbirliği içinde geliştirildi. İki büyük sürgülü kapısı ve büyük bir bagajı var. iki bin ikide minivan yeniden tasarlandı ve ikinci nesil Fiat Ulysse tanıtıldı. İki benzinli iki nokta sıfır on altı ve yüz otuz altı beygir gücü ve üç nokta sıfır V altı yirmi dört ve iki yüz dört beygir gücü sunuluyor. Dizel motorlar iki nokta sıfır yüz altı beygir gücünde J T D on altı V ve yüz yirmi sekiz beygir gücünde iki nokta iki J T D on altı V. En hızlı Fiat Ulysse, iki yüz beş kilometre bölü saniye hıza ulaşan ve sıfır ila yüz kilometre bölü saniye hızlanmasını on nokta iki saniyede tamamlayan üç nokta sıfır altı silindirli motordur. En ekonomik olanı ise yüz kilometrede yaklaşık yedi virgül sıfır litre yakıt tüketen iki nokta iki dizel motorlu Fiat Ulysse'dir. Bu araç konforlu uzun yolculuklar için idealken, şehir içi sürüş için biraz sert olabilir, hidrolik direksiyon oldukça sağlamdır. Euro N C A P testinde Fiat Ulysse, yolcu güvenliği için maksimum beş yıldız aldı. Standart donanımda altı hava yastığı, bir alarm bulunur ve bazı modellerde elektrikli sürgülü kapılar, büyük cam sürgülü tavan, klima ve navigasyon bulunur. yedi koltuğun tamamı bagajda olduğunda, aracın boyutları göz önüne alındığında oldukça küçük kalıyor ve koltuğu araçtan çıkarmak uzun zaman alabildiğinden koltuklar oldukça ağır oluyor. En büyük kusurlar Fiat Ulysses'in elektronik sorunları var, camların kaldırılması, merkezi kilit, gösterge paneli aydınlatması, elektronik kapı sürgülü kapı düzensizlikleri. iki nokta iki J T D'li ilk modellerde de turboşarj arızası ve trigger kayışının altında su birikmesi sonucu kayışın atlaması ve çatlaması gibi sorunlar yaşanmış ve bu da motorun tamamen tahrip olmasına yol açabilmiştir. Avantajlar artı kesinlik şeffaflık uzun yolculuklar için rahat boyutuna göre park etmesi kolay iyi genel gürültü ve rüzgar yalıtımı ve küp tasarımı ana yedi koltukta kullanıldığında küçük bagaj arka koltuk sırası küçük ve neredeyse hiç bacak mesafesi yok özellikle çocuklar için elektrikli camlarda sorunlar merkezi kilitleme sorunları, gösterge paneli aydınlatması sürgülü kapıların elektrikli kapanmasındaki arızalar turboşarj hataları dişli kayışının atlanması günlük şehir içi sürüş için biraz fazla sert iki nokta sıfır benzinli motor yüksek yüklerde zayıf çekiş sağlıyor.